Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe karşımızda. Sayın Gökçe, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Önemli bir görüşme, daha doğrusu Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüştü Blinken. Şu sıralarda da Cumhurbaşkanı Erdoğan Blinken'ı kabul ediyor. Şimdi baktığımızda sadece Türkiye değil aslında Orta Doğu turu var Blinken'ın. Ürdün, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail, Yunanistan hatta ziyaret edecek. Mısır'a da gidecek. Ama ilk önce Türkiye'ye geldi. Aslında ne kadar önemli olduğunu ziyaretin buradan da anlayabiliyoruz değil mi? Yani Blinken'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi ne kadar önemsediğini, çünkü önemli gündem başlıkları var. Tek tek de değiniriz ama genel olarak bu ziyareti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet Gökhan Bey, şimdi ABD Dışişleri Bakanı Blinken'ın bu Orta Doğu, 4. Orta Doğu turunda ilk durak Türkiye. Ve bunun da Türkiye'nin bir bölgesel güç olduğu gerçeğinden hareket ettiğimizde bunun ne kadar önemli olduğunu, Türkiye'nin İsrail-Filistin savaşında üstlenmiş olduğu rol, izlemiş olduğu politikanın neleri değiştirdiğinden hareket edersek tabii ki Türkiye'ye ilk başta gelmesi gerekiyor. Biz zaten masadaki konulardan özellikle Türkiye'nin ısrarcı olacağı konulardan bir tanesi bu. Ama tabii ki kendi ajandaları da var. Yani bu konu sadece masada bu konu olmayacaktır. Kendi ajandaları çerçevesinde de Türkiye'den talepleri olacaktır. Ama yani bu masada olabilecek konuların en önemlilerinden bir tanesi Türkiye'nin İsrail-Filistin savaşında izlediği politika, bununla ilgili bölgede alınması gereken tedbirler neler olabileceği konuşulurken Türkiye'nin teklifleri de dahil olmak üzere bunlar konuşulurken bir diğer konuda İsveç'in NATO üyeliğinin bir an önce meclisten geçirilmesi de ABD'nin öncelikli konusu arasında yer alacaktır. Dolayısıyla bu böyle bir atmosferde gerçekleşecek olan ziyaret oldukça önemli. Bölgede geçtiğimiz hafta içerisinde ya da 10 gün içerisinde meydana gelen olaylar bölgedeki İsrail-Filistin, İsrail-Hamas çatışmasının başka bir yöne doğru evrildiğini de göstermektedir. Özellikle savaş sahasının, muharebe sahasının değiştiğini, bununla ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail nezdinde izlediği politikalarda bir değişiklik olmasa bile istediği seviyede olmadığı gerçeğinden hareket ederek Türkiye'nin de buradaki izleyeceği tutumu net bir şekilde anlaması açısından özellikle Blinken'ın ziyaretini bu kapsamda değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Önemli gelişmeler oldu. Önce Lübnan'daki suikast, ardından İran'daki saldırı. Aslında endişeler de arttı. Bölgesel bir kaosa, çatışmaya dönüşür mü bu İsrail-Filistin meselesi? Amerika Birleşik Devletleri'nin buradaki görüşü sizce nedir? Yani savaşın, daha doğrusu bu işgalin, bu kaosun yayılması Amerika'nın işine gelen bir şey değil, değil mi? Bu konuda gündeme gelecek mi sizce bugün?
Şimdi Gökhan Bey, bu savaşı isteyen kesin belli. Amerikalı siyasetçiler bunu uygulama mekanizması. Yani bu savaşı isteyen bir küresel sermaye var. İsrail-Filistin'de savaşını ve özellikle Gazze şeridindeki Hamas tehdidini ortadan kaldırılmasını isteyen bir küresel sermaye var ve bu küresel sermaye bu savaşı bitirin demediği sürece Amerikan siyasetçileri de bu konuda adım atması biraz zor. Sadece kendilerini kurtarmaya yönelik cılız açıklamalar yapıyorlar. Yani nasıl kendilerini kurtaracaklar? Tarih önünde yargılanma, insanların vicdanlarına yargılanmasının önüne geçebilmek için İsrail hükümeti nezdinde bazı cılız açıklamalar yapıyorlar ama gerçekten bu savaşın, bu insanlık suçunun, ki insanlık suçu kapsamında soykırım ve kent kırımı da değerlendirmek lazım. Bu ikisinin durdurmak istiyorlarsa o zaman söylemden uzaklaşıp eyleme geçmeleri gerekir ve somut adım atmaları gerekir. Yani işte siz silah ve malzeme yardım yapıyorsunuz, istihbarat desteği veriyorsunuz, teknik destek veriyorsunuz, para yardımında bulunuyorsunuz. Bunları çekmeniz gerekir. Bunları yapmadığınız süre içerisinde yapacağınız açıklamaların pek de kıymeti olmadığını belirtmek gerekiyor. Dolayısıyla buradan hareket ettiğimizde ben Amerika Birleşik Devletleri'nin bu savaşta İsrail'den çok şey beklediğini, umduğunu bulamadığını ama buna karşılık İsrail'in güvenliği açısından da bölgede bir istikrarsız hale gelmesi, özellikle bu savaşı bu hale getiren ülkeleri cezalandırmak amacıyla bu ülkelere karşı politikanın belirlendiğini son günlerde meydana gelen olaylardan görüyoruz. Ki bunların başında İran geliyor ve Türkiye geliyor. Türkiye özellikle izlediği dış politika, etkili dış politika, İsrail'in Hamas üzerinde ya da Filistinler üzerinde oluşturmak istediği olumsuz algı operasyonunu çökerten bir ülke olarak da özellikle İletişim Başkanlığı yapmış olduğu çalışmalar nezdinde bu savaşın sadece sahada değil, kamuoyu oluşturma, algı operasyonlarıyla da kazanıldığını da ya da işte İsrail nezdinde kaybedildiğini bir göstergesi. Dolayısıyla Türkiye'de böyle bir ülke. İzlediği dış politika ve diğer politikalarla. Keza bir de İran var. İran da çok önemli. Şimdi İran sahada yok diyen kesimler ardından İran Hamas'ı ve Hizbullah'ı destekliyor diyor. Şimdi hem sahada yok İran deniyor hem de Hamas'ı ve Hizbullah'ı destekleyen bir İran'dan bahsediliyor. O zaman İran sahada, İran Yemen'de de sahada. Bakın Husileri destekleyerek o bölgede bu küresel sermayenin hesap edemediği bir husus ortaya çıktı. Yemen'de Kızıldeniz'in güneyden girişi kapatılarak orada küresel sermaye büyük bir zarara uğradı. Yaklaşık 6 gün boyu 6000 kilometre fazla yol kat ediyorlar. Zaman bakımından da %23 kayıpları var.
Rotterdam'dan çıkan bir geminin, bir ticaret gemisinin Tokyo'ya ulaşması bağlamında değerlendirdiğimizde bu kadar bir süre kayıpları var. %23'lük kayıp ve 6000 kilometre fazla yol kat ediyor. Bu da maliyetlere biniyor. Dolayısıyla burada da İran'da sahada olduğu için de onları cezalandırıcı bir politika. Peki bu politika nasıl izlenecek? Konvansiyonel bir savaş şeklinde mi olacak? Hayır, bunu başaracak bir İsrail yok. Başaramadı da. Yani Gazze şeridinde bunu başaramadı. O zaman ne yapacaklar? İşte bu da daha önceki programlarda da söylediğimiz gibi eğer İsrail sahada başarısız olursa, ben bunu 7 Ekim'den itibaren söylüyorum. Eğer İsrail sahada başarısız olursa Amerika Birleşik Devletleri vekil güçlerini devreye sokacaktır demiştim ki bunların başında PKK, PYD geliyor. Bir diğeri de her ne kadar onlarla mücadele ediyoruz deseler de DAEŞ gelmektedir. DAEŞ'de bugün Amerika Birleşik Devletleri mücadele ettiğini söylese bile pek inandırıcı gelmiyor. Bunu da sahaya soktuğunu görüyoruz. Türkiye üzerinde PKK, PYD'yi kullanırken özellikle İran üzerinde de DAEŞ kullanmaktadır. Ve bu şekilde savaşı konvansiyonel savaştan bir asimetrik savaşa çevirerek bu İsrail'in başarısızlığında gerçekçi politika izleyen ülkeleri üzerinde şiddet sarmalını genişletmeye çalışıyorlar diyebilirim Gökhan Bey.
Hı hı. İki devletli çözüm Türkiye'nin her zaman söylediği çözüm. Amerika Birleşik Devletleri'nden de zaman zaman gerek Blinken'dan gerekse Biden'dan buna yönelik bazı mesajlar geldi ama pek samimi olmadığını da uygulamada en azından öyle olmadığını gördük. Bu görüşmede de mutlaka gündeme gelecek. Bir yandan da kontrolden çıkmış bir Netanyahu var. Böyle bir ortamda böyle bir çözüme gidilmesi ne kadar gerçekçi? Türkiye'nin istediği bir çözüm ama Amerika'nın buna yanaşacağını söyleyemeyiz herhalde, değil mi?
Şimdi bakınız o bölgede yani Netanyahu'nun geçtiğimiz yıl Birleşmiş Milletler'de yapmış olduğu konuşmada gösterdiği harita bir kere İsrail hükümetinin niyetini belli ediyor. İsrail hükümeti bu konuda ne kadar işte ABD ve küresel sermayeyi ikna edecek ya da işte küresel sermaye burada Gazze şeridini bir Hamas varlığını ne kadar kabul edecek, o da tartışılır bir konu. Dolayısıyla böyle bir durumda ben burada ateşkesin kısa vadede sağlanacağını pek mümkün görmüyorum. İki devletli çözüm konusunda ise dediğim gibi buradaki Hamas'ı sıfırlayabilmek, etkisiz hale getirebilmek ya da Filistin direncini, Filistinlerin silahlı gruplarını tamamen yok ederek aşiretler bağlamında diye bir şey bahsetmişlerdi. Yani kendilerine bağlı kuvvetlerce, güçlerce, siyasetçilerle Gazze'nin ve Filistin'in yönetilmesini başardıkları sürece O zaman burada iki devletli çözümden bahsetmek mümkün. Aksi takdirde şiddet sarmalının devam edeceğini ve burada çatışmaların devam edeceğini söylemek mümkün. Ama sizin dediğiniz gibi gerçekçi olan, arzu edilen, adil olan, hakkaniyetli olan iki devletli çözüm diyebiliriz.
Olayların Amerika'nın kontrolünden çıkma ihtimali var mı? Şimdi Netanyahu'nun kişisel hırsları da burada devreye giriyor. Geri adım atmıyor. Savaşın geniş bir şekilde yayılmasını istiyor ki iç kamuoyu baskısı da var. İçeriden de bir baskı var Netanyahu'ya. Yani Amerika'nın istemediği bir şekilde gelişme olasılığı var mı oradaki gelişmelerin, bölgedeki gelişmelerin?
Şimdi Gökhan Bey, İsrail'in ve İsrail'i yöneten güçlerin yani özellikle Amerika'da da etkin olduğunu düşünürsek Yahudi lobisinin ya da hep bahsediyorum küresel sermayenin kimler olduğunu hepimiz biliyoruz ve bunların sahiplerinin de Yahudi, birçoğunda Yahudi olduğunu düşünürsek İsrail'in biraz daha burada güçlü olduğunu görebiliriz izlenecek siyasette. Ama işte dediğim gibi şu anda 1945 yılında oluşan mazlum Yahudi algısının da tersine döndüğünü görüyoruz. Bütün dünyada Filistin'e uygulamış oldukları şiddetten, soykırımdan, kent kırımdan, yani insanlık suçu işledikleri insanlık suçundan dolayı. Bunu Yahudi halkı ne kadar göğüsleyecek ya da bu kesim Yahudi lobisi ne kadar göğüsleyecek Amerika'daki, ona da bağlı. Ama şu bir gerçek, ben burada ABD'nin de İsrail'in bu yaptıklarında pek engel olmadığını, kontrolden çıkmadığını, kontrollü bir şekilde bunun çevirdiğini düşünüyorum ki savaş gemilerinin çekmesi bunun bir göstergesi. Yani savaş gemilerinin çekmesi demek işte ABD'nin bu savaşı desteklemiyor anlamına gelmemesi lazım. Çünkü işte biraz önce belirttim, asimetrik savaş o kadar fazla bir güce gerektirmiyor. Zaten vekil güçler kullanılıyor. Vekil güçler bu konuda görev başında. Bunun için de ABD donanmasının geri çekilmesi yeterli. Fazla bir dikkat, fazla bir politika da yani bu bölgede odaklanılması yani şu an için ABD için çok fazla, yani bunun için de fazla bir şeyde gayrete de gerek yok diye düşünüyorum. Bunun için de bu şekilde hareket ediyorlar ama Netanyahu'nun tabii ki izlediği politikalar rahatsızlık yaratıyor. Bu daha da ileri giderse belki bir hükümet değişikliği konusunda baskı unsuru olabilirler ama burada Filistinlilerin gerçekçi çözüme ya da barışa kavuşması için ABD ne kadar ısrarlı ya da niyetli, o da kafalarda soru işareti. Ben de pek bu konuda samimi olduklarını düşünmüyorum.
Peki F-16 meselesi de mutlaka gündeme gelecek. Aslında İsveç'in NATO üyeliğinden pek ayrı değerlendirmemek gerekiyor. Şimdi 2 gün önce Miller bir açıklama yaptı. Ankara'ya F-16 savaş uçaklarının satış sürecine ilişkin hassas şekilde çalışıldığını ifade etti. Şimdi Amerika F-16 meselesini İsveç'in NATO'ya üyelik süreciyle bağlantı kuruyor değil mi? Yani bu konuda Türkiye'ye hep verilen mesajlar bu şekilde. Türkiye bu konuya sizce nasıl bakıyor? İsveç terörle mücadele konusunda verilen ev ödevlerini yerine getirdi mi bugüne kadar? İkisini bir arada değerlendirebiliriz.
Evet, bununla ilgili yani net bir sonuç yok. Yani özellikle İsveç'in ev ödevini yaptığına dair iç hukukunu düzenledi deniyor. Ama orada meydana gelen olayları geçtiğimiz yıl hepimiz biliyoruz. Tamam, son günlerde pek bir olay yok ama peki oradaki suçluları iade etti mi? Orada Türkiye'nin istediği isimleri iade etti mi? Bununla ilgili de net bir açıklama yok ya da girişim yok. Dolayısıyla İsveç'in ev ödevini yaptığına dair kafalarımıza soru işareti var. Ama böyle bir durumda Türkiye'nin onaylamayacağını, böyle bir durumu onaylamayacağını bilerek karşımıza F-16'yı çıkarmak ve buna dayatmak, yani belki uluslararası ilişkiler bağlamında iki ülkenin güç dengesini değerlendirdiğimizde belki realist, yani gerçekçi bir adım olarak görülse bile hakkaniyet açısından ya da müttefiklik hukuku açısından uygun değil diye düşünüyorum ben. Tamam, böyle bir durum söz konusu olabilir. Ülkeler menfaatlerini gerçekleştirmek için çeşitli parametreleri dayatabilirler ama müttefiklik hukukuna uymamaktadır. Çünkü Türkiye F-16'yı isterken ortak olduğu bir projeden dışlanarak, parasını ödediği bir projeden dışlanarak adeta hakkı gasp edilmiştir. Bir müttefiği tarafından gasp edilmiştir.
Yani lütuf gibi sunuluyor bu değil mi Amerika tarafından? Aslında Türkiye'nin hakkı olan bir konu.
Tabii.
Yapılan açıklamalara baktığımızda sanki bir lütuf gibi işte biz F-16'yı evet geçiririz meclisten, siz de İsveç'in NATO üyesi olması konusunda yol açın gibi bir durum da söz konusu oluyor.
Kesinlikle öyle. Yani şimdi bunu bize bir lütuf olarak görmeleri o zaman yani bu hakkaniyetle bağdaşmaz. O zaman şöyle diyelim. Hani onlar demişti bu biz yürütme olarak, başkanlık olarak buna sıcak bakıyoruz. Kongre ne diyecek? Tamam, o zaman hadi biz buna varım diyelim. Diyelim Gökhan Bey. O zaman önce siz şu F-16'ları bir kongreden geçirin. Biz bir görelim bakalım onu. Onu da yapmıyorlar. Bize diyorlar ki siz İsveç'i bir geçirin. Ben Amerikalıların sözüne güvenmiyorum. Yani İsveç'i Türkiye hadi diyelim geçirdi müttefiklik ilişkileri bağlamında. Ben F-16 konusunda ABD Başkanı'nın ya da yetkililerin vermiş olduğu sözlere güvenmiyorum. Kongre geçirmedi derlerse ne diyecekler? Çünkü Amerika'daki siyaset çok farklı. Türkiye'deki gibi bir partinin ya da işte partilerin milletvekilleri ya da senatörler üzerinde oldukça büyük etkisi yok parti liderlerinin. Orada herkes kendi kampanyasını kendisi yürüttüğü için bir parti bağımlılığı yok. Olsa bile Cumhuriyetçi Demokrat diye sonuç itibariyle eğer bir milletvekili ya da senatör istemediği takdirde herhangi bir şeye parmak kaldırmıyor Gökhan Bey. Yani bir grup kararı alınmıyor. Onu demek istiyorum. Türkiye'de gibi ülkelerde grup kararı alınıyor. Bu farklı bir siyasi kültür. Dolayısıyla Böyle bir durumda madem tamam biz bunu da kabul ettik, biz İsveç'i geçirelim, siz F-16'yı ama önce adımı siz atın. F-16'yı bize verin, hakkımız olanı verin. Madem iş buraya kadar geldi, siz bunu dayatıyorsunuz, burada birleşelim, bir ortak çözüm bulalım. İyi niyet ben göstergesi. Normalde benim şahsi olarak kabul ettiğim bir husus değil yani bu dayatma olduğu için bize karşı hakkımızı gasp ettikleri için. Velev ki iki ülke ilişkisinin bozulmamasını istiyorsunuz. O zaman buyurun siz önce bu uçak konusunu kongreden geçirin, biz bir görelim. Ondan sonra biz İsveç konusunu bir düşünelim. İsveç konusunda. Çünkü biz bir adım daha attık. Komisyondan geçti. Bakınız bu çok önemli. Biz habire adım atıyoruz. Komisyondan geçti, meclise gelecek. Ama sizde daha herhangi bir girişim yok. Bu F-16 konusunu daha kongreye bile getirmediniz. Sadece iyi biz yönetim olarak destekliyoruz. Yönetim olarak destekliyoruz. Kongreye de bu konuda niyet bildireceğiz. Tamam da sonuç ne oldu? Biz bunu bekliyoruz sizden. Habire gelip bizden İsveç'i geçirin. Tamam biz yine bir adım attık. Komisyondan geçti. Ama sizden hala daha adım yok. Dolayısıyla yani burada samimi ise ve ben yani bu özellikle müttefiklik hukukuna uygun davrandıklarını da düşünmüyorum. ABD'nin PKK'ya vermiş olduğu destekten dolayı. Samimilerse öncelikle onlar adım atması gerekiyor F-16 konusunda.
Peki.
Ondan sonra Türkiye'den İsveç'in NATO üyeliğinde bir adım beklemeleri gerekiyor diye düşünüyorum Gökhan Bey.
Kısa olarak terörle mücadele konusu da mutlaka masaya gelecektir. Geçtiğimiz hafta da zannediyorum işte yine bir PKK-YPG'ye eğitim verilen fotoğraflar Amerika Birleşik Devletleri tarafından paylaşıldı. Artık açık açık teröre, ki onlar YPG diyor, orada bir isim oyunu da oynuyorlar uzun bir süredir. Destek veriliyor. Bu konuda ilerleme sağlanır mı ki en zor konulardan biri? Ne dersiniz?
Yani ben şu anda yani bölgedeki gelişmeler, İsrail'in pozisyonu, son İsrail Gazze'deki durumu, düştüğü durumun ardından ABD'nin PKK-PYD'ye vereceği desteğin kesileceğini ummuyorum. Yani bu konuda bir adım atmayacaktır. Çünkü geçtiğimiz yıl 2023 yılında Biden'ın açıklamasında da gördüğümüz gibi Türkiye'nin bölgedeki faaliyetlerinin Amerika'nın ulusal güvenliğine tehdit olarak algıladı. Yani düşünebiliyor musunuz? 10.000 kilometre ilerideki bir ülkeye biz burada onların ulusal güvenliğine bir tehdit olarak algıladı bizim faaliyetlerimiz ki bizim yaptığımız faaliyetler de sadece terör örgütlerinin mensuplarını bulup yok etmekti ve onların da askerlerinin hiçbirine zarar vermeyecek şekilde yapıyorduk bunları.
Peki.
Böyle bir durumda ben ABD'nin bu konuda vazgeçeceğini, destek vermekten vazgeçeceğini düşünmüyorum. Desteğe devam edecektir.
Peki. Sayın Ali Fuat Gökçe, çok teşekkürler katıldığınız için yayına.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Böylelikle bülteni noktalıyoruz. Saat başında gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.